Nako sevgiyle.
Sizden gelen istekler doğrultusunda fıstık örneğinin nasıl yapıldığını hep beraber görelim. Şişimize 35 ilmek attık. Birebir lastik ördük. Lastiğimizi 3 santim, 6 santim ne kadar isterseniz örebilirsiniz. 4 sırada düz ördük. Düz ördükten sonra fıstık örneğimizin nasıl yapıldığını görelim. 5 ilmek düz örelim. 2, 3, 4, 5. 6. ilmeğimizi soldaki şişimize bekletiyoruz. Bir ilmek örüyoruz ilmeğimizi. Soldaki şişten çıkarmadan ipimizi öne geçiriyoruz. Aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarıyoruz. İpimizi arkaya geçiriyoruz. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkartıyoruz. 3 tane ilmeğimiz oldu. Bu 3 tane ilmeği 4 sıra örüyoruz. Sadece 3 ilmeğimizi örüyoruz. Arkasına geçiyoruz. Normal örgü örer gibi 3 ilmeğimizi 4 sıra örüyoruz. 4. sırada üçünü beraber alıyoruz. İlk fıstığımızı yaptık. Örgümüze devam ediyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5. 6. ilmeği sol şişimizden çıkarmıyoruz. Çıkarmadan sağ şişimizle bir ilmek alıyoruz içinden. İpimizi öne geçiriyoruz. Sağ şişimizle soldaki şişten bir ilmek daha çıkarıyoruz. İpi arkasına geçiriyoruz. Soldaki ilmekten bir ilmek daha çıkarıyoruz. 3 ilmek yaptık. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Bu 3 ilmeği 4 sıra öreceğiz. Örgümüze arkasından devam ediyoruz. 3 ilmeğimizi örüyoruz. 2, 3. sıramız, Dördüncü sıramızda 3 ilmeğimizi hepsini beraber alıyoruz. İkinci fıstığımız da böylelikle oluştu. 5 ilmek örüyoruz. 6. ilmeğimize yeniden aynı işlemi yapıyoruz. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. Örgümüzün arkasına geçiyoruz. Sadece arttırdığımız o 3 ilmeği örüyoruz. Örgümüzü döndürüyoruz. 1, 2, 3 ilmek. Bir daha döndürüyoruz. 1, 2, 3 ilmek. Dönüyoruz ve arttırdığımız o 3 ilmeğin hepsini birden kesiyoruz. Böylece fıstıklarımızı oluşturduk. Bu sıra boyunca 5 ilmekte bir fıstıklarımızı aynı işlemle yapacağız. Fıstığımızın 3. sırasına gidiyoruz. 4. sıramız ve fıstığımızı topluyoruz. 5 ilmek örüyoruz. Fıstık işlemimizi burada yapıyoruz.
Böylelikle bir sıra fıstığı elde etmiş oluyoruz. Bundan sonraki fıstıkları oluşturabilmek için örgümüze 4 sıra düz örüp 5. sırada yeniden fıstık yapıyoruz. 4 sıra düz örüp yeniden fıstık yapıyoruz. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz.
Nako Sevgiyle.